İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener, partisinin Türkiye Büyük Millet Meclisi grup toplantısında konuşuyor. Akşener konuşmasına başlamadan önce akademisyen Kürşat Zorlu'nun partiye katılması nedeniyle rozetini taktı. Zorlu, 5. kuruluş yıldönümüne haklı bir gururla yürüyen İYİ Parti ailesine katılmaktan haklı bir kıvanç duyuyorum dedi. İYİ Parti sıralarına da baretler kondu. Meral Akşener kürsüye ölen 41 madencinin anısına başında baretle çıktı. Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Enerji Bakanı Fatih Dönmez'i sert sözlerle eleştirdi. İşte sözlerine Bartın faciasında ölenlere rahmet dileyerek başlayan Meral Akşener'in konuşması.
Geçtiğimiz cuma milletçe çok büyük bir acı yaşadık. Fatih'in Çeşmi Cihan dediği Karadeniz'in incisi Amasra'mızı is kokusuna, kömür karasına ve gönül yarasına boğan bir büyük faciaya şahitlik ettik. Ne yazık ki 41 madenci kardeşimizi kaybettik. 41 eve kara elmasın bereketi gireceği yerde maalesef kömürün alevi düştü. Buradan bir kez daha kaybettiğimiz madencilerimize Yüce Allah'tan rahmet, ailelerine sabır diliyorum. Rabbim onları Peygamber Efendimiz'e komşu eylesin. Milletimize bir daha böyle acılar göstermesin. Başımız sağ olsun. Değerli dava arkadaşlarım, biliyorsunuz kazanın ardından ben de Amasra'ya gittim. Arkadaşlarımızla birlikte acılı ailelerimize başsağlığı dileklerimizi ilettik. Dualarımızı ettik. Kardeşlerimizi ahirete uğurladık. Şimdi ise konuşma zamanı. Çünkü 41 kardeşimize ve geride bıraktıkları acılı ailelerine karşı sorumluluğumuz var. Türkiye'nin dört bir yanında her dakika ölümle burun buruna ekmek kavgası veren madencilerimize karşı sorumluluğumuz var. Çünkü milletin avukatı olarak onların can güvenliğinin sağlanması için çabalamak, sorumluluğunu yerine getirmeyenler için de gereğinin yapıldığının takipçisi olmak gibi çok önemli bir görevimiz var.